Şimdi kafandan bütün düşünceleri uzaklaştır. Sen bir beden değilsin sadece. Ruhunu da ortaya çıkarmalısın. Şimdi derin bir nefes al. Güzel. Şimdi ver. Şimdi görünen gerçeğin ötesine doğru bir yolculuk yapacağız. Nefes alıp vermeye devam et. Bedenindeki tüm fazlalıkları çıkarmalısın.
Aa, soyunacak mıyım yani?
Yok canım, o manada değil. Gel de şimdi buna Doğu felsefesini anlat. Şimdi konsantre ol çocuğum ve benim yaptıklarımın aynısını yap.
Peki Yüce Guru Şoker.
Ay bu oyuna bayıldım ben. Ay Şoker bile çok şeker.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter çocuğum. Yarın bedenimizden uzaklaşmayı deneyeceğiz.
Peki Yüce Guru Şoker.
Babacığım, yine hafta sonu bungee jumping yapmaya gidecek misiniz?
Bu hafta babanız da sizin için harika bir sürpriz hazırladı.
Ya.
Lütfen söyle Nana.
Bu hafta sonu balon kiralayıp bir İstanbul turu yapacağız.
Çocukluğumdan beri en çok istediğim şey olduğunu söyleyince Nana hemen ayarladı.
Yaşasın! <laughs> Sonraki hafta sonunda babamın sözü var. Hep beraber buz patenine gidiyoruz ona göre.
Allah'ım bu aile, bu güzellikler. Benim yaşamım mı bu?
Efendim?
Yok bir şey. Sadece çok şanslı bir adamım ben.
Eskiden bunlara hiç izin vermezdim babacığım. İyi ki Nana ile evlendi. Yaşasın, buzda kaymayı çok istiyordum.
O da bir şey mi? Asıl ben yılbaşında katılacağımız safari iple çekiyorum.
Safari mi?
Annemiz biletleri almış bile.
Öyle mi?
Hı hı. Sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum? Çocukluk hayalim.
İşleri hiç düşünme. Volkan ben her şeyi hallederim, sizin gözünüz arkada kalmasın dedi.
Tabii canım, hep iş hep iş nereye kadar değil mi? Biraz da eğlenelim değil mi çocuklar?
Tabii evladım. Nana ile evlendiğinizden beri yaşamın tadını çıkarmaya başladın. Çocuklar bana bakın, o safariye beni de götürmezseniz çok kırılırım ona göre.
Sensiz olur mu Makbuş?
Ya.
<laughs> Aşkım hadi sen işe geç kalma. Ben çocukları okula bırakıp gelirim.
Canım senden 5 dakika bile ayrılmak çok zor gelecek ama görüşürüz. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz.
Hoşça kal babacığım.
Heh, hadi ben de seni geçireyim evladım.
Hoşça kal.
Anne, jambon var mı?
Hı hı.
Ben çok severim.
Ver çatalını anneciğim. Oğlum.
Koy.
Allah'ım burası benim evim. Nana benim karım. Ay çok mutluyum, çok. Hoşça kal.
Bu da iyice çocuklaştı. Deli oğlan.
Avaramu, avaramu, ya kardeş bu bahtımız ne kara hu, avaramu.
Şoker. Şoker. Ay bu işlere kafayı iyi taktım vallahi.
Dünyevi zevklerden, oyuncaksı neşelerden uzakta, içime doğru bir yolculuk benimkisi. Bütün çakralarım açıldı artık Kulina.
Aman pek güzel.
Geçmişte yaptığım tüm şeylerden, anlamsız hırslarımdan utanıyorum kardeş Kulina. Tek avuntum, dünyada öğrendiğim Doğu felsefesi. Ruhumu buldum bu sayede.
Bravo. Seni takdir ediyorum Şoker. Ruhunu böyle arındırman çok güzel. Ah, bense dünyaya gitmekten kendimi hala alıkoyamıyorum.
Yine müdür mü?
Hı hı.
Umarım bir gün sen de doğru yolu bulup bedenini ve ruhunu dünyevi zevklerden arındırırsın kardeş Kulina.
Ay, arınma biraz beklesin canım. Daha gençliğimin baharındayım ayol. Aa, aa.
Bütün güzellikler seninle olsun Kulina. Bana yaptığın hiçbir şey etki edemez Kulina. Asıl ben sana hayatının oyununu oynayacağım. Şoker'in koyunu, sonra çıkar oyunu.
Merhaba Şoker.
Ay, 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 ay.
Ay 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 vurma.
Aptal mahluk! Yine korkuttun beni.
Ama hani şiddetten vazgeçmiştin sen.
Affet beni çocuğum. Elim kaydı. Bu yaptığım için kendimi 100 adet kırbaçla cezalandıracağım.
Yok canım, daha neler. Hiç gerek yok bence.
Şimdi gidip kendime ceza vermeliyim. Bu da amma kışındırdı be.